Dembele'yi de biraz saklamışlar El Clasico'ya gibi. Yani Galatasaray maçlarına hep yedekten girmişti. İşler sıkışınca.
Bir şey söyleyeceğim. Dembele için şunu söyleyeceğim. Paris Saint-Germain'e gider mi diyorlar. Bir dakika ya, niye gitsin ki? Bizden niye gidiyor? Ee, Barcelona'lılar böyle ifadelere kızıyorlar.
Tabii.
Xavi, Xavi neyi değiştirdi Uğur?
Ee, Xavi bir kere Barcelona, yani Barcelona böyle oynadığı için Barcelona oldu. Son yirmi yılda diyelim. Yani aslında Rijkaard döneminde bir temel atıldı. Ondan sonra tabii Guardiola dönemiyle birlikte başka bir seviyeye çıktı Barcelona ama e, hep Barcelona'nın temelinde bu pas oyunu vardı. Belki de bunu en iyi bilen iki üç kişiden bir tanesi Xavi. Kendi e, aslında işte Orta Doğu'da edindiği deneyimlerle birlikte harmanlayıp tekrar genç bir nüveyle e, yeni bir versiyonunu sunuyor bize. Tabii ki futbol değişiyor, dönüşüyor. E işte Guardiola'nın oynattığı, Guardiola bile kendi Barcelona'daki oynattığı gibi oynatmıyor City'yi. Daha farklı, daha dinamik, daha tempolu oynatmaya çalışıyor, daha hızlı oynamaya çalışıyor. Ee, burada ya, mutlak bir kontrol var. Ee, burada ben Busquets'i çok önemsiyorum. Gerçekten İnanılmaz hakim takıma. Ee, ama Pedri'nin o yarı kattığı sihir başka bir seviyeye taşıyor bu takımı.
Hı.
Yani gerçekten işler sıkıştığında Pedri'nin neler yapabildiğini bu maçta da gördük. Ee, hani aslında Real Madrid'de de var bir benzeri. İşte takım var, bir de ayrı takılan bir Vinicius Junior var.
Aha.
Ama burada da ayrı takılan Dembele'nin ne kadar etkili olduğunu gördük. Ama Xavi onu saklamış. Yani Galatasaray maçlarında hep onu bir kenardan sokuyordu biraz. E, daha farklı kullanıyordu. Burada ya bu maç senin demiş. E, o Dembele de bu maç benim dedi. Bakalım. Yani Pa- Paris Saint-Germain'i Real Madrid elemişti ama burada belki Barcelona Paris Saint-Germain'i elemiş olabilir bu maçta. Yani Dembele yarışında kastediyorum.
Şunu hissediyor musun? Ben hissediyorum. Cristiano Ronaldo, Messi arıyor musun?
Ya arıyorum açıkçası. Çünkü şöyle ya ben hep izlerken hep aklımın bir köşesinde vardı yani. Ya biz biraz şımarıklık yapıyoruz. Hani mesela o, o belli ki Messi ile Ronaldo otuz yaşına geldikten sonra daha işte Messi çok aldı Ballon d'Or'u, Ronaldo çok aldı falan diyorduk da bu adamlar yine elli atıyordu. Ya bunlar bizi alıştırdı yetmiş seksen gole, elli gol atınca şımarıyoruz diyordu. Ee, biraz onu görüyorum yani. Çünkü yakın bir performans yok onlara. Ee, geçen sene Messi'ye biraz haksızlık edildi çünkü Barcelona'yı ligde taşıdı. Ee, ama artık devirleri bitti ve bence bir on yıl on beş yıl yani bu adamlar bize ne izletmiş diye aklımızın köşesinde kalacak. Çünkü bize çok normalleştirmişlerdi artık. on yıl on iki yıl adamlar elli atıyor, altmış atıyor, yetmiş atıyor. Yani saçma sapan sayı, sayılar bunlar yani.
Uğur, aslında bunu sorarken şunu düşünmüştüm.
Ee,
Ben onlar varken bir tarafta El Clasico'nun heyecanını yaşarken bir taraftan da o rekabeti alır maçın içine koyardım.
hı hı.
Yani e, çilek gibi.
Tabii. Ya çok çok özel bir rekabet. Bir de e, sen daha da hakimsin abi. Geçmişte böyle bir rekabet yok. İşte Pele Maradona deniyor.
Heh.
Aynı dönemde oynamamışlar. Ya da işte Cruyff deniyor. Beckenbauer deniyor da bunlar kendi kariyeri iki üç kere karşı karşıya gelmiş futbolcular aslında. Ama burada neredeyse sekiz yıl on yıl aynı ligde sonuna kadar rekabet. Biri seksen dokuzda çıkıyor, sinirleniyor.
Hmm.
Belki bir tane daha atacaktım, Ronaldo atacak diyor. Ronaldo işte diyor ki o hat-trick yaptı, ben de aynı hafta hat-trick yapıyordu bu adamlar. Yani e, standardın çok ötesinde bir rekabet izledik. Ve bir daha böyle bir şey olacak mı bilmiyorum yani. İki, mesela iki süper yıldız gelecek bu seviye. Aynı ligde oynayacaklar, on yıl ayrılmayacaklar. Bunlar görebileceğimiz şeyler bir daha olacak mı emin değilim. Bence yani en büyükler mi bilmiyorum. Bence Messi en büyük. Benim izlediğim en büyük oyuncu Messi.
En büyük rekabet. En büyük rekabet.
Bence ama en büyük rekabet olduğu kesin. Bunun tartışması yok. Yani Maradona falan iki üç yıl zirvesine ulaşmış oyuncular. Mesela Ronaldinho deniyor. Ronaldinho'yu ben çok seviyorum ama Ronaldinho iki, iki yıl üç yıl yani. Gerçekten öyle. Bu adamlar on yıl on iki yıl oynadı ve aynı ligde oynadı. Aynı rekabet yaşadılar. Şampiyonlar Ligi kovaladılar. O dört tane aldı, o beş tane aldı. İnanılmaz bir şey bu yani. Bir daha böyle bir şey göreceğimizi düşünmüyorum.
Aha.
Belki işte bizim çocuklarımız, torunlarımız falan görür diye düşünüyorum en fazla.
Abi yani olsa kim bu rekabeti yaşatabilir bize?
Yani Mbappe Haaland deniyor ama bilemiyorum ya, çünkü aynı verime çıkacaklar mı o bile belli değil. Yani Mbappe tabii ki bu oyuncular şu an bence en aktif oyuncular arasında en farklı oyuncu Mbappe. Ee, mesela Haaland mü- müthiş bir santrfor ama Haaland'ın mesela karşıda bence biraz Lewandowski yani. Messi Ronaldo rekabeti başka bir şey.
Hı hı.
Ya Messi Ronaldo her şeyi yapan adamlar bunlar. Ya Messi hem en iyi on numara hem en iyi dokuz numara. En, en iyi kanat oyuncusu. Ronaldo gelmiş geçmiş en büyük bitirici oyuncu. Yani böyle bir mesela o keskinlik yok. Messi'de de hani Haaland o belki olabilir vaat ediyor bence. Ama o yok daha yani. Mesela Pedri var. O Iniesta'nın izinden gidiyor. Ama ya Iniesta Messi varken Ballon d'Or alamadı mesela. O kadar, yani bence gelmiş geçmiş en büyük orta sahalardan biri. Ya kişisel olarak da favorim yani. Çok sevdiğim bir oyuncu.
Hı hı.
Soru sorma şerefine de nail oldum. Tiflis'e gittim soru sormak için.
Ha.
Şeyde Süper Kupa zamanı. Çok severim ama ya bu başka bir şey yani. Messi, Ronaldo bir tanesi bile gelir gelmesi bir yani on yılımızı alabilir benzerinin gelmesi. Yok bence öyle bir potansiyel de görmüyorum şu anda.
Harika. Peki futbol kalitesini nasıl değerlendiriyorsun El Clasico'nun?
Ee, ya bir iki yıldır bir sekteye uğramıştı. Ama mesela bu maç çok çok iyi bir maç. Bu maç e, Barcelona'nın ben tekrar bu beş sıfırlık maç gibi depla işte beş attıkları bir yani güzel özel maçlar var.
Hı.
Bir altı iki var mesela. Ya o maçları andıran bir maç. Mutlak bir hakimiyet var. E, Xavi'nin de imzası şu an Xavi'nin çok mutlu olduğuna eminim. Ama biraz tedirgin olduğuna da eminim. Yani iki sıfırdan acaba Real Madrid reaksiyon verir mi diye. Çünkü ya Real Madrid burada bir sıfır la dönmüş Paris Saint-Germain'i bir sıfır geriye düştükten sonra eledi. Olmayacak iş değil. Çok karakterli bir takım. Ya Real Madrid ya bence bu dönem hiç en iyi takım olmadı ama hep en karakterli takım oldu. Ya Ronaldo'yu kaybetmiş bir takımın çıktığı seviye bence birçok şeyi de gösteriyor. O yüzden bu maç bitmedi ama ya çok mutlak bir hakimiyet var. Barcelona ya ben burada ben Barcelona'yım dedi. Ya Santiago Bernabeu'da mesela bir gol daha olsa alkış alabilirler. Hani bu Ronaldinho'nun maçını hatırlarsın abi sen de.
Ha?
Ronaldinho herkesi geçip Casillas'ın yanından bırakmıştı.
Ha? Hı.
Herkes alkışlamıştı. Ya biraz o atmosfere gidiyor olabilir. Çok farklı bir maç çünkü.
Uğur Karakullukçu.
Abi seninle e, sohbet etmek büyük bir zevkti.
İnan benim için de öyle.
<laughs> Teşekkür ederim.